Eva gerçekten hamile mi yoksa yalancı gebelik mi? Eğer hamile ise karnında kaç tane bebek, kaç tane yavrumuz var onu da öğrenmiş olacağız.
Trying to find a place we call home.
Herkese merhabalar. Geçen videoda sizlere çok güzel bir haber açıkladım. O videoyu izleyenler zaten bilir. Bu konudan haberdar. Arkadaşlar Eva hamile. Şu an görüyor musunuz bilmiyorum. Birazdan daha detaylı göstereceğim zaten. Ben bu olayı fark edeli yaklaşık 2 hafta oluyor. Karnı şişmeye başladı. Eva'nın kızanı yaklaşık bir ay, 1,5 ay önce geçti. Ben 2 haftadır Eva'da büyüme görüyorum, gelişme görüyorum. Ve bir haftadır gerçekten gözle görülür bir değişme var. Şöyle zaten görüyorsunuz. Eva dur kızım, dur. Şöyle görüyorsunuz zaten. Şişmeye başladı. Eva ne zaman çiftleşti, nasıl çiftleşti, kiminle çiftleşti? Gerçekten hiçbir fikrim yok diyemem aslında. Çünkü Boyka'nın yanındaydı kızan döneminde. Onları ayırmam gerekiyordu ama ayırmayı unuttum. Bu yüzden büyük ihtimalle Boyka ile çiftleştiler. Benim haberim olmadan. Ben görmedim çünkü çiftleştiklerini. Çünkü yaklaşık bir ay önce Eva'nın 3. kızanı geçti. Ve yan yanaydılar Boyka'yla. Yani başka bir ihtimal yok. Boyka başka bir erkek köpeğin yanına gitmedi kızan döneminde. Boyka'nın yanındaydı. Ve ben uğraşmadan, onları çiftleştirmeye çalışmadan çiftleşebileceklerini düşünmedim gerçekten. Ama sanırım çiftleşmişler tabii. Yalancı gebelik gibi bir ihtimal de var. Belki de eşleşmemiş olabilirler. Yani Eva hamile olmayabilir. Böyle bir ihtimal de var arkadaşlar. Bunun için videonun ilerleyen dakikalarında veterinere gideceğiz ve Eva'yı röntgen çektireceğiz. Eva gerçekten hamile mi? Yoksa yalancı gebelik mi? Eğer hamile ise karnında kaç tane bebek, kaç tane yavrumuz var onu da öğrenmiş olacağız. Yaklaşık yani tahminimce 2 hafta, 2,5 hafta içinde doğurması gerekiyor. Çünkü Eva'nın kızanını geçeli bir ay falan oldu. Yani o dönemde çiftleşmişlerdir, çiftleştilerse. Karnı bayağı şişti. Yalancı gebelikte de galiba bu şekilde şişiyormuş bilmiyorum ama daha önce hiç görmedim yani yalancı gebelik olan bir köpek ama yani çiftleşmiş olabilme ihtimalleri var ve yalancı gebelik olma ihtimali de var. Gerçekten ben de sabırsızlanıyorum. İlk defa köpeğim doğuracak inşallah, bakalım. Eğer hamileyse tabii. Çok sabırsızlanıyorum, çok heyecanlanıyorum çünkü ilk defa bu heyecanla karşı karşıyayım. Bu habere sizlerin de sevineceğini düşünüyorum. Çünkü Instagram'dan sürekli Eva'nın yavrusu olacak mı? Eva hamile mi? Yorumlarda da aynı şekilde sürekli soruyorsunuz. Sürekli görüyorum arkadaşlar. Yani her videonun altında böyle yorumlar görüyorum. Sizler de Eva'nın bir yavrusu olmasını istiyorsunuz anladığım kadarıyla. Tekrar söylüyorum, Eva benim haberim olmadan, benim isteğim dışında çiftleşmiş. Eğer tabii çiftleştiyse tekrardan söyleyeyim. Yani ben hiçbir şekilde çiftleştirmedim ve yani özellikle yaptığım bir şey değildi. Köpeklerin doğası gereği kızan dönemine geldiğinde erkek köpek yanındakiyle çiftleşir. Yani bu şekilde bir eşleşme gerçekleşti. Üzülmüyorum, seviniyorum.
Yani inşallah güzel yavrularımız olacak. Evet, karnı bayağı şişmiş olabilir ama yalancı gebelik riski tabii ki var. Eva'nın hamileliğinden, yavruların doğumundan, yavruların gelişiminden haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar, Instagram hesabımızı takip edebilirsiniz. Oradan herkesi haberdar ediyorum. Gerek storyler paylaşıyorum, gerek postlar paylaşıyorum. Orada da aktif olmaya çalışıyorum. Oradan bununla ilgili detayları da öğrenebilirsiniz. Instagram hesabımız şöyle aşağıda görüyorsunuz, pitbull.boyka. Oradan da gelen mesajlara elimden geldiğince yanıt vermeye çalışıyorum. Sorularınıza yanıt vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Ve videoya geçmeden önce söylemek istiyorum. İzmir'de çok büyük bir deprem oldu. Çoğunuz biliyordur zaten. Tahminimce herkes biliyordur videoyu izleyen. Yıkılan evler oldu. Enkaz altında kalan insanlar oldu. Allah hepsinin yar ve yardımcısı olsun. Çok geçmiş olsun dileklerimi onlara iletiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Eva Hanım'la birlikte veterinere gideceğiz. Yavruların gerçekten olup olmadığını, Eva'nın hamile olup olmadığını öğreneceğiz. Ve eğer hamile ise kaç tane yavru doğacağını da röntgenle birlikte öğrenmiş olacağız. Arkadaşlar videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanala ücretsiz bir şekilde abone olmanızı rica ediyorum. Çok güzel 67K'lık bir aile olduk. İnşallah daha güzel yerlere geleceğiz. Yavrularla ilgili eğer hamile ise ve yavrular doğunca onunla ilgili videoları sık sık atacağım. Sürekli göreceksiniz yani inşallah böyle videolar çekmeyi Allah nasip eder bize. Eva'yla çok güzel bir aile kuracağız inşallah. Bakalım annelik yapabilecek mi? Neyse, bu detayları veterinerden geldikten sonra konuşuruz. Röntgene girecek Eva. Memeleri bayağı şişti. Karnı da şişti. Beslenmesine zaten dikkat ediyorum. Yani 2 haftadır hamile olduğunu düşünüyorum. Yani inanıyorum. İnşallah gerçekten öyledir diyeyim. Arkadaşlar videonun hiçbir dakikasını kaçırmadan izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü ilerleyen dakikalarında sizlere başka sürprizlerim de olacak. Şimdi yola çıkalım ve Eva gerçekten hamile mi değil mi? Kaç tane yavrusu var? Bunları öğrenelim. Sabırsızlanıyorum gerçekten. Daha fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Oraya gidince görüşmek üzere. Eva gel kızım.
Trying to find a place we call home. Place we call
Evet, şimdi veterinere geldik. Veterinerde sıra bekliyoruz. Birkaç köpek var önümüzde. Onlardan sonra Eva'yı röntgene sokacağız. Ve beklediğimiz soruların cevabını almış olacağız.
Taking, they say enough is enough. It's time to head home.
Şu anda Eva'yı Nilda tutuyor. Sırada bekliyoruz hala.
Eva kızım. Kaç tane yavrunun olduğunu öğreneceğiz şimdi. Şöyle tüyleri dökülmüş Eva'nın, şurada görüyorsunuz. Bunlar hep Boyka'nın izleri. Yemek sırasında tartışmalarının sonucu. Çok kötü davranıyor Boyka Eva'ya. Özellikle bu hamilelik döneminde kesinlikle yerlerini ayırmam gerekiyor ki ayıracağım bugün. Eva ayrı yerde kalacak Boyka'dan. Yoksa bu şekilde olursa yavruları düşürme ihtimali var. Zaten yerinde durmuyor. Sürekli bir yerlere zıplıyor. Hiç böyle sakin bir köpek değil Eva.
Ha, sevindi. Dede oldu diye sevindi. <laughs>
A place we call home. Place we call.
Evet arkadaşlar, veterinere gittik ve Eva'yı ultrasona soktuk. Ve şimdi evimize geldik. Oradayken videoyu almadım, sürpriz olsun eve gelince açıklayayım diye. Çok merak ediyorduk, Eva gerçekten hamile mi, yavrularımız olacak mı yoksa karnındaki bu şişliğin sebebi yalancı gebelik mi? Bu soruların cevabını ultrasonla birlikte öğrenmiş olduk. Arkadaşlar hazırsanız açıklıyorum. Eva hamile ve bir hafta içinde doğum bekliyoruz. Karnında kaç tane yavru olduğunu da ultrasonla birlikte öğrenmiş olduk. Ama onu şu an açıklamayacağım. Bir sağ salim de olsunlar inşallah. Ondan sonra bol bol videolarını göreceksiniz zaten. Bununla ilgili gelişmeleri Instagram hesabımızda paylaşacağım. Oradan takip ederek gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Bir hafta içinde doğum gerçekleşeceğini söyledi veterinerimiz. Yavru sayısını çok merak ediyordum. Onu da öğrenmiş olduk. İnşallah doğumda da bir sıkıntı olmaz. Hepsi sağ salim doğar. Doğuma kadar Eva'yı sürekli kontrol altında tutacağım. Veteriner her an doğurabileceğini ve sürekli kontrol etmemi söyledi. Memelerinden süt akmaya başladı şu anda. Doğuma hazır. Şöyle görüyorsunuz bayağı bir şişti. Uçlarından süt akmaya başladı. Yavrular doğduğunda bununla ilgili hemen video çekeceğim zaten. Bu videoları kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Yavrular doğduktan sonra her hafta düzenli olarak yavruların gelişimiyle alakalı videolar çekmeyi planlıyorum. Yani yavruların gelişimini hep birlikte gözlemleyeceğiz. Hep birlikte göreceğiz. Eva'nın şu an davranışlarında bir değişiklik yok. Doğuma çok az kalmasına rağmen hala koşuyor, atlıyor, zıplıyor. Yavruları düşürmesinden korkuyorum. Fazla hareket etmesine izin vermiyorum elimden geldiğince. Evet arkadaşlar, bu şekilde sizlere müjdeli haberi açıklamış oldum. Eva kızımız doğuracak inşallah. Bununla ilgili her şeyden haberdar edeceğim size. Çok güzel videolar çekeceğiz yavrularla birlikte. İnşallah sakat doğma ihtimali, ölü doğma ihtimali de var. İnşallah böyle bir şey olmaz. Yavrularımız sağ salim doğup büyür. Şu an Eva her an doğurabilir yani. Bugün de doğurabilir, bir hafta sonra da doğurabilir. Tam zamanı belli değil çünkü çiftleştiğini bilmiyorum ben Eva'nın. Ne zaman çiftleşti, ne yaptı bilmediğim için ne zaman doğuracağını da tahmin edemiyoruz şu anda.
Rüzgar da esiyor. Hava çok soğuk arkadaşlar. Rüzgar sesi geliyorsa kusura bakmayın. Sizleri Eva'nın durumu ile ilgili bilgilendirmek için böyle bir video çekmek istedim. Hava soğuk. Eva'nın da üşümesini istemiyorum. Ben de üşüdüm. Eva'yı sıcak doğum ortamına koyacağım. Ve orada doğumunu yapmasını bekleyeceğim. Sürekli kontrol altında tutuyorum. 2-3 saatte bir kontrol ediyorum. Şu an bir gelişme yok. Hala şişmeye devam ediyor memeleri. Ama bu hafta içinde doğuracağını söyledi veteriner. İnşallah sağ salim doğacaklar. Güzel dualarınızı bekliyorum. Evet arkadaşlar, hava bayağı soğudu. Eva'nın üşütmesini istemiyorum. O yüzden videoyu burada bitiriyorum. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada kanal aktifliği düştü. Arkadaşlar rüzgar bayağı bastırdı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.